Yani isteyen herkese yapıyorsun bunu.
Evet, saat üçten sonra. Hocam afiyet olsun.
Adana Çukurova Kebapçı Müslüm'den herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Kebapçı Müslüm'deyiz. Bu mekanı tanımaya çalışacağız. Bu mekanda neler yiyebiliriz, neler içebiliriz, o konularla ilgili ustalarımızdan bilgi alacağız. Buradan içeriye doğru geçiyorum. Burak Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol abim, sen nasılsın, iyisin?
Teşekkürler, sağ ol, ben de iyiyim. Şimdi bu kıymanın içinde ne var Burak Ustam?
Abi kök biber var, kapya biber. Tuz var, pul biber var.
Bu ne eti Burak Ustam?
Koyun eti abi.
Burak Ustam bu ne ciğeri?
Kuzu ciğeri abi.
Burak Ustam, bu mekana gelenler burada neler yiyebilir?
Ee, kıyma var abi, servis, dürüm, kanat servisimiz var, ciğer var abi, kuşbaşı, e, tavuk sarma var, kuşbaşı var. Burası Barış Manço Bulvarı, Yurt Mahallesi Barış Manço Bulvarı, yetmiş bir bin dört yüz yirmi üç sokak, Kebapçı Müslüm. Muhtarlığın hemen karşı sokağı. on buçuktan sonra ateşimiz yanıyor.
Telefona bakarsın.
Gelsin bak. Duyuyor. Dün var ya senden paket aldım ya. Açmadım bile. Olmadı arıyormuş.
Niye Burak'ı beğenmiyor musun?
Sıçramasın.
Şimdi burada fiyatlar, gerçi ben listeyi çektim de fiyatlar nasıl?
Evet.
Bir de size alalım.
E, kıyma dürümler e, kıyma kuşbaşı ciğer yüz yetmiş T L, tavuk dürüm yüz kırk T L. Servislerde kıyma kuşbaşı ciğer kanat e, iki yüz yirmi T L. E, dürümlerde tavukla e, tavuğun dürümü yüz kırk T L. Sarmadan yapıyoruz tavuğu, kemiksiz.
Peki burada pişirim yapıyor musun? Dışarıdan gelen bir kişi burada pişirim yaptırabilir mi?
Evet, evet, saat yani üçten sonra başlıyoruz. Kilosunu seksen T L'ye pişiriyoruz.
Şu an isteyene bu şekilde yapıyorsunuz ama normalde bu şekilde servis yok mu, değil mi?
Yok, aynen. Bu karışık servisimiz yok.
Ya bu bugüne özel sadece.
Evet, size özel hocam. Buyurun hocam. Afiyet olsun.
Hafta sonu e, kebapçı Müslüm Usta'dayız. E, Burak Ustamız bize şu şekilde bir tabak hazırladı. Bunu tabii her zaman bu şekilde hazırlamıyor. Normalde e, bugüne özel gibi yaptı. E, fiyatlar merak edenler de hem Burak Ustamız söyledi hem de geride yazıyor. E, fiyatlar burada gayet uygun. Şöyle başlayalım. Ciğer, kuzu ciğeri. Etin lezzetini almak istiyorsanız bir defa elimiz kesinlikle ete değmesi gerekiyor. Bir de limon gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Yiyenlere ve yiyecek olana afiyet olsun. Ee, bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.